Ya bakanın da işi yok. Kurtarılırken daha ekip daha kurtarıyor. Tarım Bakanı orada. Ya abi bir çekilin. Yanında otuz kişilik heyet var. E mecburen oraya giriyor diye gazeteciler de giriyor, takip ediyor.
Bu millete iyilik, iyilik yaramıyor abi.
Yani şimdi biz de mecburen o alana giriyoruz.
Bakan, bakan oraya gitmese neden bakan gelmedi diyecekler.
Girme abi, girme. Ya bakan oraya gitsin, bakan oraya gitsin de eline kazmayı küreği alıp şeyin önünde mi dursun ya?
Öyle bir düşünce var. Öyle bir düşünce var.
O konuda ben de e, arkadaşıma katılıyorum.
Yani bakan gitmeyecek oraya, laf edecekler.
Şimdi e, evet, siyasi şova, tabii siyasi şova çevrilmemesi lazım ama e, orada da devletin, siyasilerin varlığını e, görmek istiyorsun.
Evet.
Şimdi e, bütün bakanlar, benim e, bütün, bütün bakanlar e, direkt İzmir'e geldiler.
Hepsi gitti.
Güzel bir hareketti. Hani ben bunu şey olarak görmüyorum, siyasi bir şov olarak görmüyorum.
Evet.
E, gerçekten büyük bir travma oradaki vatandaşlar
Zaten
Abi bütün bakanlar için kullanmadım.
için. Yani orada orada olması lazım.
Bak bak bak.
daha sonraki
Ercan abi.
Siyasiler için de aynı şekilde.
daha sonraki
Hayır.
Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, başkanının da orada olması gerektiğini düşünüyorum.
söylemler zaten bunu siyasallaştırdı.
Hani gitmesi lazım.
Gitti, gitti o da gitti.
Orada fotoğraf çekilmiş, video çekilmiş e,
Hı.
Kemal Bey de gitti.
Şimdi e,
olması lazım.
Şimdi bak Ercan Çelik bak.
Olma, olmasa olmasa sıkıntı olur yani.
Bak ben, ben ne diyorum biliyor musun bak abi? Tarım Bakanı dedim bak sadece.
Evet.
Ben altı tane bakan takip ettim. Hiçbiri insanların işini gücüne engel olmadı. Bak hiç kimse. Diğer bakanların hiçbiri. Şimdi bak Tarım Bakanı orada e, çok içeride durdu. Enkaz bölgesinin dibinde saatlerce orada çalışmanın çoğu zaman engellenmesine sebep oluyorduk belki de biz.
şimdi orada Tarım Bakanı
Ve bunu bir tek Bakan Bey değil, Bakan Bey'in ekibi, gazeteciler, tamam mı, orada hani arama kurtarma çalışması yapmayan herkes, takım elbiseli milletvekillerinden tut, tamam mı, hani görmediğim siyasetçi kalmadı orada ya.
şimdi Tarım Bakanı da
Ben Aydın'da görmediğim milletvekilini İzmir'de gördüm enkaz bölgesinde ya.
Tarım Bakanı da sanki cenaze evi, cenaze sahibi gibi
Ya ne güzel ya.
Allah Allah.
bir yaklaşımla da e, şey yaptı.
beş yüz tabii tabii abi.
Ev sahibi e,
Yani şimdi Murat Kurum'un orada olması, on dört gün boyunca oradan çıkmaması, Tarım Bakanı'nın yine aynı şekilde diğer bakanların orada durması, ya ben gururlandım.
Abi.